Tutami Adrian. Allah yakaladı. Allah cezanı vermesin sülaleni. Bırak lan beni. Bırak. seksen, yetmiş beş, yetmiş. Vallahi kenardan kenardan kaçmaya çalışıyorum ama umarım elleşmez bizi. Oo. Nerede o? beş. Ne olur ne olmaz. Yakalanırsa gene sen tek hamlede patlamayalım.
Welcome aboard, Captain.
Evet arkadaşlar, kaçmaya çalışıyoruz. Kaçacağız inşallah. Tutami Adrian. Allah yakaladı. Allah cezanı vermesin sülaleni. Bırak lan beni. Bırak. seksen, yetmiş beş, yetmiş. En fazla elliye indirsin. Bırak bırak bırak. Ağzına suratına tükürdüğüm var ya, bir yapayım bir şeyler. Göstereceğim ben sana. Aşağı götürüyor direkt ya hayvan. Kurtulamıyoruz da kırk beş. Bir daha tutarsa mıştık zaten, patlatır kesin. Allah cezanı vermesin var ya. Ağzına suratına, yengecine, kıskacına tüküreceğim her tarafına. Bir kurtulayım şuradan. Her yerim patladı çatladı. Ben demek ki ta Aurora'nın öbür tarafına denk gelmişim. Hemen şöyle. Yutarsan yut beni. Ufak dalgayı vermem sana. Hadi. Devam canım. Hop yaktım. Ha ha ha. Yıkılmadım. Ayaktayım. Hmm. Bana etmeyecektim bunları. Mantar şeyine denk geldik. Buralarda ne var? Evet, yine böğüren gazilerle baş başayız. Tamam. Buralarda fazla bir şey olmaz. Ha, şunlar bir şeyler atabilir bana. Evet. O yüzenler edenler. Adamlar güzel sallıyor. Hemen bir yukarıya çıkalım o zaman. doksan üç bilmem ne falan pişman. Işıkta hem biraz şey olsun. Güç toplasın.
Neyse hemen ne yapıyoruz? Suyumuzu içiyoruz. Ne yapıyoruz? Hemen şuradan gidelim. Oha. Bu kadar hızlı hareket etmemesi lazım. Hareket ediyor. İlginç. Şunu alalım. Şunu, şunu. Oh, yarasın babişime. Şunu al. İyi ya. Çok fazla şeyimiz yok ama elde ettiğimiz bir şey de yok. Hemen tekrar dalışa geçiyoruz. Woohoo! Uçan kayalar. Woohoo! Bu yerin dibine giren deliklerden bir iki tane bulmam lazım. Hele yakın diye hatırlıyorum ama şeye. Neydi onun ismi? Bizim ortama. Bulamadım bir türlü. Malzeme toplamaya mı odaklansam acaba? Malzeme top şöyle şekil mi yapsam? Bak enkaz üçe gidiyorum. Titanyum'a gidiyorum habire. Onun yerine ada iki. Ada ikiye mi gitsem? Ama hakikaten çok ilginç bir şeydir. Habire ee, şeye doğru gidiyorum. Adanın orada mıyım lan yoksa? Harbi adanın oraya gelmişim ha. Yüze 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 yüze. Harbi adanın oraya gelmişim. Bizim şeyler. Enkaz üç titanyum orada. Şeyler burada. E tamam, adanın şu tarafına lityum madenleri varmış orada. Adanın şu tarafına doğru yola çıkalım. Mesela şöyle soldan sol hani ya bu herifleri var ya öldüreceğim, komple öldüreceğim ya. So- soyunu kurutacağım. Adamlardan dolayı hiçbir yere gidemiyoruz ya. Var mı böyle bir saçmalık? Dönüyorum lan. Merkeze dönüyorum. Adana merkez çat. Patlıyor muydu? Ne yapıyordu? Bir şeyler oluyordu ama. Aynı güzergahları izlediğimden dolayı mı acaba? Önceden bulurdum böyle şeyleri. Malzeme ararken, şunu yaparken, bunu yaparken çıkartırdım. Şimdi yok. Yeteneğimi kaybettim. Explorer yeteneğimi kaybettim. Hemen almam lazım. Çekil oğlum önüne. Çarpacağım ondan sonra hem üzüleceğim hem şey yapacağım.
Böğürmeyin lan siz de. Bağırma lan. Adamın asabını bozma. Bir delik bulamadım. Aha. Ha tamam. O orada da devam var mı onun? Burası böyle. Tamam, burası böyle ama aşağı geçiş yok sanırım. Oha. Oha. Adam nasıl bir patlama gerçekleştirdi? Dur lan be. Ağzına sıçıldı şeyin. Geminin. Yan sen. Hiç acımam yok ama. Piş. Acaba o patladığından dolayı mı oldu? Şeyden dolayı mı? Ya Allah manyağı. Oho, kaç. Kaç kaç. Aa, güneş ışığı. Allah of of, yapıştım yapıştım. Hı. En azından çıkabildik. Biz delik var dedik. Neymiş öyle her bulduğun deliğe girmeyecek misin? Arkadaşlar en sonunda lavazonu buldum herhalde. Biraz araştırma ve şeyle. Şurada da göreceğiniz gibi bin iki yüz on üçe şey esasında bu lityum şeyini bulduyduk ya. E, neydi onun adı? E, Aurora'nın uç tarafında biraz ileride bazı parçalar bulmuştuk. Hani kollarla alakalı. Onların esasında biraz berisinde bu bir sürü lityum vardı. Zengin olmuştuk lityumdan. Onun biraz berisinde şuradan alt kameraya geçelim. Alt kameraya geçtik. Şöyle bir iniş var. Ben de bakalım ilk defa sizlerle beraber sağa sola inşallah vurmadan inebiliriz. Buradan bir içeriye yarık gidiyor resmen. Bu arada buraya giriyoruz ama her neyse. Şöyle bir şey yapsak bence iyi olacak. Şunu bir kapatalım. Ne diyelim? Şuraya bir yere salalım. Dur la. Şimdi bir şey saldıracak.
Lava. Enter. Hadi İngilizce olmasın. Giriş. Allah neyse ki etraf bizden dolayı şey. Hemen kapatalım şurayı. Korkuyorum. Hmm, kuyruk çarpar mı diyor. Tamam, şu öne gidiyoruz. Girdik mi ki? Yukarıda yukarı, aha, bir şeyler görüyoruz. Tamam, şurayı göre göre aşağı inelim. Hop hop hop, yavaş. E, neredeyiz? Hop hop. Tamam, yukarıdan girdik. Neredeyiz şimdi? Ham madde nerede? Malı nereden alıyorsun? Ve baktığımızda tamam, labazon bura. Ben iyice sapıttık. İçeride gezelim bakalım. Bir yerde bir parlaklık bir şey olsa diyeceğim tamam. Anlıyorum da oğlum. Bir yerlere çarpacaksın da. Hani nerede nasıl geziyoruz? Dibe gidiyor mu? O zaman şöyle bir şey yapalım. Şunu şey yapalım. Tamam, şuradan şöyle bir aşağı doğru yapalım. Hakikaten aşağı doğru gidiyoruz. Bir şeyler gördük. Çarpa çarpa mı gideceğiz? Oturttum. Şöyle bir bakalım şuralara. Ham madde gözüme gözükmemekte. Şöyle yapıyoruz. Evet, tekrar böyle bir şey gördük. Gidiyoruz tekrar. Valla ya yani merkeze doğru bir yolculuk yapıyoruz. Hı. Şöyle bakıyorum. Boş. Yansıma yok. Aşağı doğru gitmesi lazım. Nasıl bir yere girdim ya?
Bir şekil yapacağız. Aşağıya doğru ineceğiz. Devam. Aşağı doğru iniyor, devam. Evet, iniyoruz şu anda. Bodos iniyoruz. Bodos iniyoruz. Bodos şöyle yapalım. Hayır. Yine. Ee, neredeyiz? Hala ham madde yok. Şu tarayıcı buna lazımmış ya. Bakalım yine. Düz devam ettik. Vallahi nereye gidiyorsa hakikaten merak ediyorum. En olmadı bu kadar şeye bunu bırakıp gideceğiz herhalde. bin iki yüzlerdeyiz. Aa, derinlik olarak hayvan gibi derinlikteyiz. Hayvan gibi derinlikteyiz bakalım. Ee, ne hayvan var ne bir şey var. Hiçbir şey yok. Böyle ileri gitsek şöyle. Ya anlamadım bunu ya. Bir yerlere geldik ama nereye geldik bilmiyorum. bin iki yüz on sekiz metrede böyle mal mal duruyoruz şu anda. Dönmeye çalışsak sıkışırız burada herhalde. Şu taraf. Aha, bir delik buldum gibi. Hadi bakalım, gidiyoruz. Gidemiyoruz. Ya. En iyisi çıkartalım onu buradan. Bulamadık. Sokarım ben böyle iş içine. Bu kadar indik sağa sola.
Herkese tekrar selam arkadaşlar. Ee, Lava Biome arayışımız devam etmekte. Ee, daha keşfedemedim. Bayağı bir uğraştım. Fakat hani daha e, oyuna dahil olmamış bir bölgeyi keşfettim. Yani ileride lava biyom olacak bir yeri keşfettim. E, tam bu Aurora'nın e, ön tarafında bir bayağı bir derin e, mağaralarda gezindik. Ama e, hani sonunu da bulduk gibi ama e, onun dışında hiçbir şey bulamadık. Bomboş bir mekan. E, dediğim gibi daha muhtemelen oyuna dahil edilmemiş. Biz biraz erken keşfettik. E, ne yapalım, sağlık olsun. E, gezdik, dolaştık, gördük. E, bulacağız. Bulacağız illaki. Ama bulana kadar kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. <laughs>